Merhaba arkadaşlar. Yılmaz Adnan'ın kendi oğlu olduğunu öğrenecek mi? Demir Züleyha'ya çocukları gösterecek mi? Yılmaz kendisine yeni bir hayat kuracak mı? Öncelikle Züleyha'nın çektiği acılar son bulsun ve çocuklarına kavuşsun diyen kaç kişiyiz? Beğen tuşuna basın, sayımızı görelim. Yeni bölümde Yılmaz Adnan'ın oğlu olduğunu öğrenecek. Bunu öğrenen Yılmaz büyük bir şok yaşayacak. Fakat Demir çocukları Yılmaz'a göstermeyecek ve bir süre uzak kalacaklar. Demir, Adnan'ı kendi oğlu gibi benimsediğinden Yılmaz'a vermek istemeyecek ve bunun için her şeyi göze alacak. Demir çocukları alıp uzaklara gidecek ve annesinin uyarılarına, sözlerine kulak asmayacak. Yılmaz yaşananlardan çok etkilenip yeni bir hayat kurmak istese de Fekeli Yılmaz'ın en büyük destekçisi olacak ve Çukurova'dan ayrılmasına izin vermeyecek. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.